sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de kutlanmaya devam edilmektedir. Bu vesileyle Karadeniz Ereğli Müftülüğü sosyal ve kültürel etkinlikleri kapsamında düzenlenmiş olan Onlar ve Biz konulu panelimize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
وإن يردك بخير فلا غفور رحيم. وما أنا عليكم صدق الله العظيم.
Çok değerli kadınlarımız, değerli misafirler, gerçekten gerek Kur'an ayetleri, gerekse Resul-i Ekrem Efendimizin hadisleri kadını müstesna bir yere koymuştur. Bizim tarihimizin, kültürümüzün, tarihi mirasımızın kadına verdiği ehemmiyet de her türlü izahtan varestedir. Klişe olmuş ve her zaman bizim eğitimli eğitimsiz, eğitim seviyesi şu veya bu şekilde olsun fark etmiyor. Şöyle bir sözümüz var. Kadına asla el kalkmaz. Çünkü kadın annedir. Kadın bu neslin oluşmasına, bu milletin de bekasına vesile olandır. İşte biz Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle Ereğli Müftülüğü olarak belki sohbetlerimizde, farklı programlarımızda özellikle vurgulamaya çalıştığımız kadın hakları ve Türkiye'deki kadının durumunu, bunu geçmişte hem e, dinimizin hem de dinimizin ve inancımızın içinde bulunan kadının rolünü Geçmişte bu rolü en iyi şekilde yaşamış, yaşatmış, örnek olmuş annelerimizi, şahsiyetlerimizi de konu eden, edinerek bu noktadaki bakışımızı bu panel vasıtasıyla, vesilesiyle inşallah ortaya koymuş olacağız. Şimdiden panelimizin hepimiz hakkında hayırlara vesile olmasını Mevla'dan niyaz ediyorum. Hakikaten kadınımıza dinimizin, geleneklerimizin, örfümüzün, mirasımızın, kültürel mirasımızın vermiş olduğu bu güzellikleri biz de gayet iyi anlarız. Bugün gördüğümüz kadarıyla bir başka açıdan baktığımızda bunu tam algılayamadığımız toplum olarak bu noktada sıkıntılarımızın olduğu da maalesef çok aşikardır. Mirastan mahrum olan nesil kadına gerçek değerini vermiyor. Bugün üzülerek, esefle hiç şahit olmayı arzu etmediğimiz kadına şiddetten bahsediliyor ve bunu görüyoruz. Kadınların tacizinden bahsediliyor ve bunu görüyoruz. Halbuki biz diyoruz ki kadın gerçekten belki tarih içerisinde toplumsal hayatta aslında pozitif ayrımcılıktan bahsediyoruz. Buna ben pozitif ayrımcılık demiyorum. Eğer böyle bir slogan varsa, böyle bir klişe varsa aslında toplumun kadına veremediği gerçek değeri belki bu vesileyle telafi etmek istiyor. Kadına yüklenen misyonun farkında olursak, toplum olarak, bireyler olarak bunun farkında olursak böyle bir pozitif ayrımcılığa da gerek olmaz. Kadınlarımız da tabii ki şunu çok iyi bilmeliler, kendilerine yüklenen misyonun farkında olmalılar. Çünkü bu milletin bekası, bu milletin devamı onların biraz evvel ifade etmeye çalıştığım gibi Allah'ın kendilerine yüklediği o vesileyi, o anne vesilesini çok iyi değerlendirmeler lazım. Ona uygun yetişmeleri lazım. Ona uygun çocuklarını, neslimizi yetiştirmeleri gerekiyor diye düşünüyorum.
Kadın konulu panele hoş geldiniz. Hattı zatında hoca unvanlarıyla burada bulunmaları İslam'ın kadınlara ne kadar değer verdiğinin bir ifadesidir.
Budizm en büyük dinlerden olmasına rağmen son anda Buda amcazadesinin zorlamasıyla kadınları dine kabul etmişti ve çok pişman olmuştu. Ama İslam dininde efendim kadınların birçoğunun hafıza olduğu, birçok ilim adamının da biyografilerinde, hayat tarihçelerinde ilmi halalarından ve teyzelerinden öğrendiklerini bilip görmekteyiz.